Evet, herkese selam. Bugün Haberin Yok Ölüyorum'u göstereceğim. Daha önce bunun dersini çekmiştim ama balkonda çekmiştim. Ses ve görüntü kalitesi çok iyi değildi. Bir de tablar yoktu. Bu sefer tablarıyla ve ritimleriyle beraber vereceğim. Eğer videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, intro ile başlıyorum. Intro. Intro da bunu yapıyor. Daha yavaş gösteriyorum. Tamam, tek işaret parmağımla çalıyorum. Şöyle la, re ve sol teline koydum. Susturarak çalıyorum. Tamam, şuradan hafifçe telleri kapatıyorum. Bundan sonra şöyle bir kısım geliyor. Haberin yok, ölüyorum o derken en üst tel mi, tamam mı? Boş. Sonra dördüncü perde sol diyez. Ölüyorum. Sonra şu harekete devam ediyor. Şimdi ellinci saniyede şöyle bir gitar giriyor. Sorma bana nerelisin. Tamam, phaser'lı bir gitar. İkinci gitar bu bu arada. Diğer gitar devam ediyor buna. Orası da şöyle yavaşça göstereyim. Böyle basit bir şey. Bir daha. Tamam. Bundan sonraki part şöyle. Daha yavaş. Burada baş parmağınızı güzel konumlandırın. Eğer yukarıda olursa çalmakta zorlanabilirsiniz. Arkaya alın şöyle, tamam mı? Çünkü baş parmak üstte kalırsa buradaki bu stretch'te zorlanabilirsiniz. Arkaya alınca bir tık daha kolaylaşıyor, tamam mı? Evet, bundan sonraki kısım şöyle bir kısım var. Sonra şuna devam ediyor. Şimdi burada normalde tabii iki gitar var ama tek gitarda çalabilirsiniz. Şöyle en üst teli vurdum.
Sonra bare koydum. Tamam mı? En üst tel dördü vurdum. Sonra devam ediyor aynı harekete. Şimdi tekrar. Tamam, şimdi drive'lı part geliyor. Nakarat geliyor. Şimdi overdrive açtım. Overdrive'da gain'e saat on iki, belki on ikiden biraz daha fazlaya e, çevirdim. Volume'de, volume'ü de kendinize göre ayarlayın. E, tizi de e, nasıl zevkinize göre. Ben on iki saat bir yönünde falan e, tonda. Yani şu an drive tonum şöyle. Tamam mı? Hatta drive bir tık daha açılabilir. Açayım hadi. Drive açmayınca kızıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bir çalayım size, ondan sonra akorları göstereceğim. Tamam, burada akorlar fa diyez power bastım. Ama alt telleri power'larda güzel izole ediyorum, tamam mı? Bak burada işaret parmağım, orta parmağım hep böyle şu alt telleri kapatıyor. Böylece pene elimle bütün telleri bütün gücümle vurabiliyorum, tamam mı? Tamam, izole, istenmeyen sesleri ayır, tamam. Şimdi fa diyez power. Sonra la majöre geldim ama şey basmıyorum, bare basmıyorum. Alt teller açık. Tamam mı? Sonra do diyeze geldim. En üst teli izole ediyorum. Alt teller de izole. Şimdiki akorda en üst teli açtım. Do diyez duruyor. Sonra sol diyez. Tamam mı? Burada istiyorsanız mi majör, yani mi ve e, sol diyez de çalabilirsiniz ama kayıtta benim duyduğum önce do diyez basıyor. Sonra en üst teli açıyor. Tamam, böyle daha orijinal olabilir. O zaman ritmi gösteriyorum yavaşça. Tamam mı? Koldan çalıyorum aşağı yukarı.
Tamam, nakarat bu kadar. Şimdi soloya geldik. Ee, soloyu göstereyim. Hatta şarkıyla beraber çalayım yavaşlatarak. Tamam, yüzde yetmiş beş hızı aldım. Geliyor solo. Tamam, solo bu kadar. Şimdi yarı hızda çalacağım. Baya yavaş. Evet, solo bu kadar. Şimdi solodan sonra şöyle bir parti var. Tamam, burada oktav çalıyoruz. Diğer peneye geçeyim. Şimdi burada i'yi izole etmemiz lazım yine. Sadece La ve sol'dan bastığımız tellerden ses çıkması gerekiyor. Burada benim orta parmağım hem en alt hem de en üst teli izole ediyor. İşaret parmağımın altı Si izole ediyor. Pardon, serçe parmağımın altı Si izole ediyor. İşaret parmağımın altı da Re'yi izole ediyor. Tamam mı?
Bundan sonra şöyle bir part var. Şu kısmı aynı zaten. Sadece başta. Tamam mı? Şu kısmı aynı dediğim gibi. Tamam, bundan sonra ufak bir detay daha kalıyor. Şimdi beş otuz yedide giren kısım. Tamam mı? Tekrar çalıyorum. Tamam. Evet, şarkının tüm detaylarını inceledik arkadaşlar. Eğer videoyu faydalı bulduysanız like atıp bana destek olabilirsiniz. Tabları yazmak için, videoları hazırlamak için bayağı bir emek harcıyorum. Katıl diyerek kanala destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.